Ben Hatice İnekçi, kırk sekiz yaşındayım. İki tane engelli çocuklarım var. İşitme engelli, konuşma duymuyor, konuşamıyor. Göz, görme oranları her yıl düşüyor. Engelli çocuğu olan anlar bana zaten ancak. Eşim baba kelimesini duymadı. Ben anne kelimesini duymadım. yirmi yedi yıldır ya bir anne kelimesi, yirmi dokuz yıllık evliyim. Bir anne kelimesini hiç hissetmedim, hiç duymadım. Allah'ımın verdiği kader diyelim artık. Anne kelimesini duymak istiyorum. Şu, şu an yüzde kırk. Çaresizim. Onlarla işte yemekleri, temizlikleri, yani bütün temizliklerini ben yapıyorum. Özel işlerini falan. Onlarla vakit geçiriyorum. Evden bir yere gidemiyorum bırakıp. Öyle kendi bir şeyimiz var evin içinde. Kendi dilimiz, kendi hareketlerle kalkıp gösteriyor mesela, şey yapıyor. Bazen yazmış oluyor. Bazen eksik yazı da olsa anlıyorum bir anne olarak. Artık yani tansiyon hastası oldum. Ben bir anne olarak bunlara bakmakla mutluyum. Çok şükür Rabbime. Nice neler var neler var her şeyi biliyorum ama yani bunlar benim yaşama sebeplerim. Bir anne kelimesini duymak çok güzel bir duyguydu. Hiçbir zaman duyamadım.